Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Granny iki oynuyoruz. Arkadaşlar ben sona kadar gitmiştim yani. Bir de üç oynadık ama iki bir daha oynamak istedim. Bir daha bir daha. Yeni bir videosunu çekiyorum. Belki normal birinci Granny'yi de oynayacağız. Ya korkanın çocuğu olmaz. Ben dışarıda mı diye bakmak istiyorum. Sırayla oynayacağız. Yanımda da kardeşim var. İkinciye de kardeşim olacak ölürsem. Tek kardeşime vereceğim ölürsem. Oy. Bakın burada bir tane canavar var. Hayır. Ah, sıra Yusuf'ta.
Ah seni Efe ben de oynayayım.
Odadan çıkacağım mı? Hayır, sen oynama. Sen, sen benim babamı dövdün.
Ha şimdi. Alperen.
Oynayacak mı? Oynayacak mı? Tamam, Alperen de oynayacak. Evet arkadaşlar, diğer kardeşimi de oynatacağım, o zaten oynamayı.
Ee,
E hadi gitmiyor.
ne yapacağız oğlum benim?
Senin yapman gereken görevlerini tamamla.
Oğlum görev görev yok ki.
Yusuf yalnız odadan hiç çıkmayacaksan ben ver bana oynayayım.
Korkunç biraz.
Ver istersen ben oynayayım.
Yok yok. Oğlum görevimiz
Aha girin geri.
yalan atma.
S S Evet arkadaşlar, kanala like abone olmayı unutmayın. Şimdi Yusuf oynamayı bilmediği için illa ki birini öyle.
Hayır, hep aynı yere gidiyor.
Ya ver ben gideyim iki dakika ya. Ver oynayayım ben. Ama oynayamayan adam da babasından karnından da olur.
De ilk şuraya azıcık gireceğim. Yusuf istersen çık sen gözün biraz. Vallahi bilmem gezince yoksa ben alırım.
Şunu uyuyordun.
Ben de geziniyordum.
Ne oldu?
Öldüm ama. Ben de geziniyordum. Eşya aramıyor muydum ben?
Uyuyordun.
Öldüm sonra.
Yatakta da duruyordun kaç saat?
Alper. Hadi hadi hadi.
Do you want to play hide and seek?
Aşağı aşağı aşağı.
Bana ne? Kovalıyor.
Aa, öldü. Ne haber? Alper bu çok korkunç. Sen başka bir tane oyun oynasan olur mu? Tamam hadi sonra seni de oynatacağım size. Sıra bende. Bak şimdi usta görüyor oğlum. Usta usta. Oyunun ustasını gör oğlum. Bak senin yaptığın hata. Sen çok ses çıkarıyorsun. İşte ses çıkarmasan yakalanmayacaksın. Bak ses çık.
Dayı.
Neyse dur.
Ya
İki dakika ben yat yatağa gireyim. Şunu döveceğim.
ay dayı yıda
Sene. Gel Yusuf. Yusuf gel. Yusuf gel. Yusuf sen burada çadırı geri yap. Ben de şurada bekliyorum. Bir üst kata daha çık. Beni görmedin değil mi beni?
Ulan. Bekle çıkarsın.
Evet arkadaşlar.
Hayır bekle.
Evet arkadaşlar, sıralı oynamanın da bir sonuna geldik. Bu oyunu fazla oynayamayacağım. Karnım ağrıyor. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.